Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyor.
Bu akşam İstanbul'un kalbinin attığı yerdeyiz. Galata'da tarihin, İstiklal'de kültürün, Taksim Meydanı'nda direnişin, Haliç'in kıyısında umudun büyüdüğü yerdeyiz. Bu akşam Beyoğlu'ndayız. İstanbul'un kalbindeyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tam 161 gündür, 161 gün ve 161 gece hep birlikte Cumhuriyet'in kurulduğu bu topraklarda çok partili rejime geçildiği günden beri milletin iradesine sahip çıkan, milletin kararlarını sahiplenen, ona saygı duyan bir parti olarak İstanbul'un iradesine, İstanbul'un seçtiğine ve milletimiz takdir ederse bir sonraki Cumhurbaşkanına, bir sonraki iktidara yapılan darbeye direniyoruz. Bugün Beyoğlu'ndayız. Bugün yazın ortasında bir çarşamba akşamında Beyoğlu'nda 6. dairenin önünde dolmaz denen bir meydana sığmadık, taşıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.